Merhabalar, Medipol Sağlık Grubu YouTube, Facebook canlı yayınımıza hoş geldiniz. Ben Doçent Doktor Banu Solmaz. Medipol Mega Üniversitesi Hastanesi'nde göz hastalıkları uzmanı olarak çalışıyorum. Bugünkü canlı yayınımızda göz tansiyonu, glokomla ilgili merak edilenleri sizlerle paylaşmaya çalışacağım. Glokom, göz tansiyonu olarak bildiğimiz bir göz rahatsızlığı. Hangi bulguları veriyor ve ne zaman ortaya çıkıyor sorularına cevap arar isek, herhangi bir bulgu maalesef son döneme kadar ortaya çıkarmıyor. Dolayısıyla göz taramaları sırasında, rutin göz muayeneleri sırasında tanı koyduğumuz, hastalarımızı yakaladığımız tanılardan bir tanesi. Ne zaman ortaya çıkıyor sorusunun cevabı ise doğumdan itibaren karşılaşılan bir çeşit göz hastalığı. Doğumsal olanların tanısını erken dönemde bulmamız mümkün. Ancak geç dönemde ortaya çıkan hastalık maalesef ileri dönemde bulgu verinceye kadar bazen yakalanamayabiliyor ve atlanabiliyor. Bu açıdan özellikle 50 yaşından sonra göz hastalarımızın rutin göz taramalarının yapılması, göz tansiyonlarının ölçülmesi ya da bu hastalığa ait diğer bulguların aranması, bulunması üzerine tetkik ve incelemelerin yapılması bu hastalığın tanısında çok önemli. Glokom aslında tüm dünyada ve Türkiye'de önlenebilir körlük nedenlerinin maalesef halen başında geliyor. Önlenebilir olmasını özellikle vurgulamak istiyorum. Çünkü aslında hastalığın olumsuz tarafı maalesef gözden kaçması. Hastalığın tanısı konduktan sonra medikal tedavilerimiz, yani ilaçla tedavilerimiz çok etkin. Eğer ilaç tedavilerimiz yetersiz kalırsa çok başarılı glokom cerrahi operasyon tiplerimiz var. Bunların sonuçları oldukça olumlu. Bu açıdan glokom hastalığının körlüğe götürme sebebi aslında tanısının maalesef geç dönemde konulması ya da hiç konulmaması. Bu açıdan tekrar ve tekrar çeşitli organizasyonlarla özellikle 50 yaşından sonra göz muayenelerinin rutinde yapılmasının tekrar tekrar üzerinde duruyoruz. Glokom hastalığını biraz daha açmak istersek, göz tansiyonuyla aslında eş bir hastalık olarak değerlendiriliyor. Ama her zaman göz tansiyonunun yüksek olması da glokom hastalığı anlamına gelmiyor. Dolayısıyla bizim ek muayene bulgularımızın ya da ek muayene yöntemlerimizin, tetkiklerimizin yapılması da bu hastalığın tanısında çok değerli.
Rutin kontroller sırasında göz içi basıncımızın ölçüldüğü bir takım yöntemler var. Bu yöntemlerin yanı sıra bizim göz dibinde göz sinirinin yapısını, göz sinirinin durumunu değerlendirdiğimiz ve göz tansiyonuna bağlı ya da göz tansiyonu normal olmasına rağmen glokom tanısı altında birleştirdiğimiz bir takım değişiklikler, bulgular ortaya çıkıyor. Bu bulgular bazen hastalığın kendisi ya da yapısal bir takım değişikliklerle karışabiliyor. Burada da devreye yine hastalarımızın takibi giriyor. Eğer takip altındayken herhangi bir değişiklik tespit etmezsek, bunu biz glokom şüphesi adı altında takip edip uzun süreli takiplerde tedaviye gerek duymadan sadece takiplerle de götürebiliyoruz. Diğer taraftan glokom ilaçları çok çeşitli uygulama çeşitleriyle mümkün. Glokom tedavilerine uyum bir diğer sıkıntımız glokom hastaları için. Eğer tedavileri düzgün, zamanında ve aralıksız yapar isek bu hastalığın ilerlemesini hemen hemen tamamen durdurabiliyoruz. Ama bildiğimiz gibi bir tedaviyi sürekli uygulamak, ömür boyu uygulamak hiç kolay bir süreç değil. Tabii ki her gün damlatılması gereken damlalar, çok düzenli takip edilmesi gereken bir süreç karşımızda. Ancak biraz önce de vurguladığım gibi eğer tedavimizi düzgün, aralıksız yapar isek, ilaçlarımızı düzgün kullanırsak ya da gerektiği zaman cerrahi müdahalelerde devreye girer ise bu hastalığın körlükle sonuçlanması için bir neden yok. Yani körlük aşamasına gitmesi tamamen önlenebilir. Diğer taraftan göz tansiyonunun ne olduğunu ya da glokom hastalığının ne olduğunu kabaca anlatmak istersek gözümüzün iç yüzeyini kaplayan bir sinir tabakamız var. Retina sinir tabakamız. Bunun hemen üst katmanında göz sinirimizin yayıldığı lifler var. Bu lifler basınç altında maalesef hayatiyetini kaybediyor. Bu basınca sebep olan da gözün içindeki sıvı sistemi. Bu sıvının belli bir miktarda gözün içine salınması, belli bir miktarda da emilmesi lazım. Bu emilme ve salınma dengede olduğu sürece hiçbir problem yok. Ancak salınan sıvının emilmesinde, yani göz dışına atılımında bir olumsuzluk ortaya çıkarsa gözün içinde bu hayati önemi olan sıvının göz çeperine yaptığı basınç ortaya çıkıyor. Bu basıncın yükselmesi ise biraz önce bahsettiğim retina tabakasının üst katmanını oluşturan göz sinirinin yayıldığı tabakada hücrelerin hayatiyetini bozuyor. Yavaş yavaş bu liflerin sayısı azalıyor. Sayısı azaldığı zaman öncelikle görme alanında bir defekt ortaya çıkıyor. Biz bunu çevre görme alanında bir takım kayıplar ya da bir takım boşluklar olarak hissediyoruz. Dolayısıyla glokom hastalığının tanısında ve takibinde en değerli test yöntemlerinden bir tanesi de görme alanı. Görme alanımızda dışarıdan başlayarak ortaya çıkan bir takım kayıpların ya da zayıflamaların olması glokom tanısında çok değerli. Bu bahsettiğimiz basınç dengesini biz ilaçlarla ön planda sağlamaya çalışıyoruz. Ama bunun dışında lazer tedavisi ya da bir takım cerrahi tedaviler aynı zamanda devreye girebiliyor. Bunların zamanlaması ise, cerrahi tedavilerin zamanlaması ise genellikle eğer medikal tedavi yani ilaç tedavisine yeterli cevap alınamazsa ya da hastalarımızın bu ilaçları kullandığında bazı hem göz yüzeyinde hem sistemik olarak bazı yan etkiler yaşaması durumunda biz cerrahi tedavileri ön plana almak durumunda kalıyoruz. Cerrahi tedavilerden de genel olarak göz cerrahileri içinde süreçleri açısından olumlu, başarılı cerrahi tedaviler olarak glokom cerrahilerini tanımlayabiliriz. Bu sıvı dengesinin korunması açısından farklı yöntemlerle ki bazıları katarak ameliyatlarıyla kombine edilebilen yöntemler günümüzde. Bunları minimal invaziv glokom cerrahisi başlığı altında da topluyoruz. Tek başına ya da katarak ameliyatları ile kombine edilerek hastalarımızda çok başarılı sonuçlarla uygulayabiliyoruz. Bunların bir kısmında bir takım implantlar kullanılabiliyor ya da implant kullanılmaksızın anlık kesi yöntemleriyle ya da lazer yöntemleriyle uygulanabiliyor. Burada tabii bizim ön planda hastalar olarak yapmamız gereken, daha doğrusu bütün toplumumuz açısından yapmamız gereken, tekrar başa dönersek rutin göz muayeneleri, göz kontrolleri. Eğer tanısı konursa tedavi aşamasında ve takip aşamasında bu hastalık her zaman bir ilerleme göstermiyor. Ama yeter ki biz bu hastalığın varlığının farkında olalım. Bugünkü canlı yayınımızı böylece sona erdiriyoruz. Yayınımızı YouTube ve Facebook'tan tekrar izleyebilirsiniz. Tüm hastalarımıza ve tüm halkımıza sağlıklı günler dilerim.